Hemen halledin. Söyle 2010. Hoş geldiniz.
İnşallah Söğüt'te bugün arazisinde bizzat incelediğimiz projesinin de hazır olduğu kampımız ecdadımızın o heyecanını, ruhunu, emanetini yarınlara taşıma adına sembol bir mekan olacak. Sadece ulusal anlamda değil, uluslararası anlamda marka bir mekan hep birlikte inşa edeceğiz ve gençlerimiz başta olmak üzere tüm ülkemize uluslararası anlamda hizmet edecek bu mekan Söğüt'ümüz için, Bilecik için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Haydi abi, haydi abi, haydi abi.